Üniversite yurdunda kaldığımız oda üç kişilikti. İsmimizi, eşyamızı, yatağımızı biliyorduk ama bazı sabahlar bir yatak fazladan dağınık olurdu. Gece üçten sonra odada bazen dört kişilik bir nefes alma sesi oluyordu. Başta şaka sandım. Sonra bir gece içimizden biri uyanıp fotoğraf çekti. Ve dördüncü yatakta boşluğa sarılmış bir çift kol görünüyordu. Ertesi sabah telefon kırılmıştı, fotoğraf yoktu. Ama çizik izleri hala duruyordu. Sonra başka bir arkadaş anlattı. Bu oda yıllar önce bir yangında kapanmış. O gün orada kalan dördüncü kişi asla çıkamamış. Şimdi bazen yanlışlıkla geliyor ve biri fazlaysa biri eksiliyor. Geçen hafta sabah uyandığımızda yatağım boştu. Ama ben hala buradayım. Sadece diğerleri artık beni görmüyor. Ve sen bu videoyu izliyorsan, gece uyumadan önce odadaki yatak sayısını kontrol et. Çünkü biri eksikse sen fazla olan olabilirsin.